Çayırova'da bulunan Birleşik Metal İş Sendikası Bir Nolu Şube'nin örgütlü olduğu otomotiv fabrikasında toplu iş sözleşmesi görüşmeleri yapıldı. Ücret zammında anlaşma sağlanamadı. Bunun üzerine işçiler yaklaşık 10 gün önce iş bırakarak direnişe geçti. Fabrikada işçilerin eylemleri yaklaşık 10 gündür devam ederken, işçiler istedikleri zam oranı verilene kadar eylemlerini sürdürme kararı aldı.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Birleşik Metal'in örgütlü olduğu fabrikada çalışanlar yine fabrika içerisinde eylem yaparak haklarını istedi. İşçiler fabrika sahasında yürüyerek sloganlar attı. İşçiler zam oranı kabul edilene kadar eylemlerini sürdüreceklerini bildirdi.
Direnen işçiler yenilmezler.